Bezmialem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Rümeyza Kazancıoğlu, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi geçen sene hani sağlığa ilgi her zaman vardır. E, tercihiniz sağlıktan yanaysa e, şu an e, aslında kağıdı kalemi hazırlayın diyeceğim. Niye? Çünkü hocam sağlık alanındaki istihdamı da soracağım. Yani belli alanları işaret edecek mi bilmiyorum ama geçen sene pandemide üç aylık bir pandemi yaşamasına rağmen çocuklar tercihlerde neredeyse boş sağlık alanı kalmadı. Bir ilgi. Bu sene nasıl etkilenir sizce?
Bence gene bu pozitif etkileşim devam edecek. Çünkü pandemiyle birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Her an yaşıyoruz, gelişmeleri takip ediyoruz. Bu gelişmelerde sağlık sektörünün ne kadar önemli olduğu bir kez daha vurgulanmış oldu. Hı hı. Bu sadece hekimlerimiz için değil, sağlık alanında diğer çalışan hemşirelerimizden, laborantlarımıza, teknikerlerimizden, e, acilde çalışan arkadaşlarımıza kadar herkesi ilgilendiren bir konu oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla sağlıkla ilgili teveccühün aynı şekilde devam edeceğini bekliyorum.
Devam edeceğini düşünüyorsunuz. Bu arada sağlık çalışanları, Türkiye'de sağlık çalışanları rakamına bir bakalım mı? Ee, hem devlet hem üniversite hastaneleri hem özel sektörün e, içinde olduğu Sağlık Bakanlığı insan gücü verilerine göre iki bin yirmi bir çok yeni veriler bunlar. bir milyon yüz on dokuz bin sekiz yüz seksen altı sağlık çalışanımız var. İçinde sizin de söylediğiniz gibi sadece doktorlarımız yok, hemşireler, bütün sağlık personeli var. Şu anda da ekranda görüyoruz. Ee, hala da ihtiyaç var mı peki sağlık alanında çalışacak? Ne kadar ihtiyaç var?
Elbette ihtiyacımız hala var. iki bin yirmi üçe doğru projeksiyonumuza baktığımızda sağlık alanında hala tamamlanması gereken bölümlerimiz var. Bunlar hekimler olabilir, diş hekimleri olabilir, hemşirelerimiz olabilir. Ama sadece bunu ülkemiz diye bakmayalım. Bu alanda bir eğitim aldığınızda, diploma aldığınızda dünyanın her yerinde geçerli olan bir mesleğe sahip oluyorsunuz.
Hmm.
Ve biz bunun ayak seslerini, yurt dışında da ihtiyaç duyulan mezunların sayısını takip ediyoruz. Gün be gün artıyor. Özellikle bu pandemi döneminde de herkesin kapasitesini sonuna kadar kullanması, bu alandaki kayıpların olması, maalesef kayıpların olması ve acil durumlarda nasıl bunu yerine koymamızla gerek, ilgili programların yapılıyor olması bu ihtiyacı arttırdı.
Hı hı.
Özellikle Avrupa'dan, Almanya'dan, İngiltere'den sağlık çalışanlarına, bizim mezunlarımıza bir ilginin olduğunu biliyoruz, takip ediyoruz.
Hmm.
Belki onun için biraz dil bilme şartı gerekiyor.
Evet.
O yüzden e, lisans eğitimi veya ön lisans eğitimi sırasında da bu dile önem vermek konusu önemli.
O zaman sağlık alanında çalışacak olan, e, okuyacak olan ve sonrasında çalışmayı hayal eden, hayal eden herkes daha okurken bu dil meselesini çözün. Bütün dünyada iş bulma şansınız olacak.
Kesinlikle sadece e, bu alanda yurt dışında bulmak diye değil, bir yandan da sağlık turizmine de önem veriyoruz.
Hmm.
Takip ediyorsunuz, yurt dışından hastaların burada gelip tedavilerini de e, yapmaya gayret ediyoruz. Çünkü hastaneye veya sağlıkçıya ulaşma süresi de yurt dışında çok uzun olduğu için ve biz bunu daha kolaylıkla burada yapabildiğimiz için Bize de gelenler var, ülkemizde tedavilerini sürdürenler var. Onlarla da anlaşabilmek için bir ikinci dile ihtiyaç duyuyoruz.
Gerekiyor. Sağlık turizminde göz, estetik, kulak burun boğaz, şimdi bel ve boyun fıtığı, saç ekimi en baş, başta gelenlerden epey ziyaret ediliyor.
Tabii. <laughs> Evet, bunlar en çok tercih edilen alanlar ama onun haricinde de özellikle fizyoterapi gibi uzun soluklu tedavi gerektiren veya tüm toplumların daha ileri yaşa gitmesi nedeniyle bunların e, sağlıklı yaşamı için bir takım kontrollerden geçerken ihtiyaç duydukları alanlarla ilgili Türkiye'ye bir e, tercih olabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla herkese ihtiyacımız var sağlık alanında.
Pandemi etkisi sağlık turizminde bir hayli hissedilmiş. TÜİK'in rakamlarına baktık iki bin yirmi, iki bin on dokuza kıyasla bir milyar altmış beş milyon yüz beş bin dolar iken beş yüz kırk beş milyon sekiz yüz seksen iki bin dolara inmiş. E, haliyle pandemi etkisi diyoruz ama sağlık turizminde vizyon o değil mi? Yani bu sayının giderek artması, o söylediğimiz alanların haricinde de mesela şimdi sizden yeni duyduk biz e, fizyoterapinin de olduğunu.
Tabii. Ee, onun haricinde diğer bakım hizmetleri de önem kazanıyor. Verdiğiniz e, sağlıklı yaşam konusundaki destekler de, yol göstericilikler de önem kazanıyor. Dolayısıyla sağlık alanında, sağlık turizmi açısından da bu pandemi bir şekilde kontrol altına alındıktan sonra yolumuz var.
Şimdi bu pandeminin tedavisinde en fazla rol oynayan aslında üniversite hastanelerinden biri Bezmialem Vakıf Üniversitesi. Günlük ziyaretçi hasta sayısı da düşünüldüğünde. Öğrencileriniz bir anda kendini doktor gibi, bir anda kendini hemşire gibi buldu mu? Bu süreçte ne kadar rol aldı ve uygulama çok sekteye uğradı mı?
Şöyle söyleyelim, en başına gitmem gerekecek. Bir sene önceye gittiğimizde hepimizin kaygısı öğrencilerimizde de oldu. Elbette biz de ne yapacağımız konusunda bilgilerimizi gün be gün artırırken öğrencilerimizin eğitimi nasıl devam edeceği konusunda da tecrübe kazandık. Başlangıçta belki uzaktan biraz ara vererek eğitimimize devam ederken sonrasında uygulamaları gene hastanede uygun şartlarda e, hijyen, maske arkasından aşıların gelmesiyle bunların tamamlanmasıyla yapabildik.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bu o duyguyu da verdi sizin bahsettiğiniz gibi. Kişiye daha mezun olmadan değebilmek, bir kriz anında o ekibin içinde olup yardımcı olabilmek ya da yurt dışında da bu konuşuluyor zaten.
Hmm.
Mezun olduklarında yaşayacakları bir krizle karşılaşmak gibi bir e, tecrübe de edindiler.
Hmm.
Çünkü hala pandemi devam ediyor ve şimdi bu sene mezun olan arkadaşlarım da böyle hastalarla karşılaştıklarında ne yapacaklarını biliyorlar. Yüz yüze eğitime tabii zaman zaman ara vermemiz gerekti. Teorik dersleri uzaktan eğitim şeklinde devam ettirmemiz gerekti. Ama orada da çok memnunum ki ilk kez yapılan bir değerlendirmede bir öğrencilerimiz tarafından yapılan ankette uzaktan eğitim konusunda oldukça üst sıralarda yer almış durumdayız.
Hmm.
Bu da keyif verdi. Ama her geçen gün bu teknolojilerde hem öğrencilerimiz hem akademisyenlerimiz hem de idarecilerimiz için de kullanılabiliyor.
Yani ya üniversiteler açılmazsa gibi bir senaryoya da hazırlık yapıyor musunuz? Çünkü sağlık eğitiminin olmazsa olmazı o böyle yüz yüze, birebir, göz göze yaptığınız eğitim, uygulama, hastaya dokunacaksınız.
E, elbette onların her türlü hazırlığı, her türlü senaryosu yapılmış durumda ama biz e, beklentimizi yüz yüze eğitim yapacağız ve bu sene uygulamalarını e, yerinde gerçekleştireceğiz diye hazırlıklarımızı yaptık.
Hı hı.
Malumunuz ortamların olması gereken minimum standartları var. Onları tamamladık, zaten bir sıkıntı yok. Dediğim gibi aşılamanın yaşının inmesi nedeniyle zaten tüm öğrencilerimizin aşılanabileceğini okula dönene kadar bekliyoruz.
Hı hı.
Ve yüz yüze eğitime devam etmeye çalışıyoruz. Ola ki bir öngörülmeyen durum olur. O zaman uzaktan bu yapılması gereken uygulamalarının, videolarının, simülasyonlarının hepsi yapılması mümkün.
Meslek yüksekokulları biraz fazla etkilendi. Yani çocuklar işte üniversiteli olacağım ben dedi. Sonra da bir anda diplomalarını aldılar. Ee, onlara böyle kapısını açıp üniversiteler acaba uygulama eksikliğiniz varsa gelin tekrar burada kapatın bu açığı demeli mi? Çünkü geçen gün bir konuk dedi ki düşünsenize dedi e, bir kan almayı doğru düzgün gösteremeden mezun etmek zorunda kaldık. İki yıl öylece geçti. Ee, bu bilgileri güncellememiz gerekiyor, bu çocukları bırakmamamız gerekiyor dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda ya da siz ne yaptınız?
Bununla ilgili olarak bizimkilerin şanslı olduğunu düşünüyorum. Gene de devam eden, hiç kesintiye uğramayan bir hastane hizmeti ve ulaşabilecekleri bir alan oldu. Burada kendini eksik hisseden arkadaşımız, mezunumuz varsa biz her zaman hazırız, her zaman destek olacağız. Zaten biz hep şunu söylüyoruz, sağlık alanında bir bölüm seçiyorsanız eğitiminiz sadece o lisans, ön lisans eğitimiyle sınırlı kalmıyor. Ömür boyu devam ediyor. Dolayısıyla kendini yenileme, geliştirme ile ilgili eğitimleri elbette bizde devam edebilir. Kimin desteğe ihtiyacı varsa kapımızı çalması yeterli.
Hı hı. Şimdi e, bölümlere bir bakalım. E, tıp, eczacılık, diş hekimliği, sağlık bilimleri. E, bunlar dört yıllık fakülteler.
Evet, dört yılın üstünde var.
E,
Tıp altı yıl, diş hekimliği ve eczacılığımız beş yılda bitiyorlar ve sağlık bilimdekiler de dört yıllık lisans programlarımız.
doğru. Evet, sağlık bilimlerinde beslenme, diyetetik, ergoterapi, fizyoterapi, rehabilitasyon, hemşirelik, odyoloji, sağlık yönetimi gibi bölümler karşımıza çıkıyor. Şimdi sadece sağlık alanına odaklı bir üniversite olmak. Ee, yani biz diyoruz ya farklı disiplinlerden beslensin, bir sosyal bilimciyle bir araya gelsin, ortak çalışmalar yapsın. Ee, bunlardan biraz uzak mı kalır ya da kendi meslektaşlarıyla aynı e, kampüs içerisinde bulunmanın ne gibi avantajlarını yaşar?
Sondan başlayalım. Daha sonraki mesleğinizde bir arada olacağınız kişilerle daha öğrencilik yılında karşılaşmanız, ortak projelerde çalışmanız, bir kişinin sağlığı konusunda ortak fikre varmanız, bunun bir ekip işi olduğunu algılamanız çok önemli.
Hmm.
Çünkü artık hiçbir şeyi tek başına yapmanız mümkün değil. Herkesin ayrı sorumlulukları var ve bunu öğrenmek için de çok iyi bir ortam olduğunu düşünüyorum. Üniversitemiz de bunu sağlıyor daha birinci sınıftan itibaren. Üstelik hastane şartlarımızın da çok geniş olması, daha birinci sınıfa giren öğrencilerimizin hangi bölümde olurlarsa olsun hastanedeki uygulamalardan yararlanabilmeleri de bunları kolaylaştırıyor.
E, sosyal alanda eksik kalıyor muyuz? Hayır, kaldığımızı düşünmüyoruz. Bunu da özellikle öğrenci kulüplerimiz ve onların yaptığı sosyal sorumluluk projeleriyle takviye etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu yetmiyorsa bir takım seçmeli derslerimizi özellikle bu alanlarda e, öğrencilerimize sunarak bu alanda da eğer eksik kalacakları bir durum varsa tamamlamaya gayret ediyoruz.
Hı. Şimdi hep şeyi konuşuyoruz ya hocam, dijitalleşme bu alanı şöyle değiştirdi, şöyle dönüştürdü. Bazı alanların gerçekten artık böyle yani gidişatını değiştirecek kadar, kaderini değiştirecek kadar etki yarattı. E, sağlık alanı da öyle. Yani biz ne konuşuyoruz? Son iki yıldır birinci gündem maddemiz hep sağlıktı. E, dijitalleşmenin eğitim müfredatlarını nasıl dönüştürdüğünü ben merak ediyorum. Yani sağlık eğitimi her zamankinden daha farklı olacak mı?
E, olacak. Bunu dünya da konuşuyor. Sadece biz konuşmuyoruz. Bir araya geldiğimiz hem Amerika'daki meslektaşlarımız hem Orta Doğu'daki bu işin e, önderleri olan üniversitelerdeki meslektaşlarımızla konuştuğumuzda bu Covid veya pandemi sürecini atlattıktan sonra tıp eğitiminde de uzaktan eğitim modellerinin, teknolojilerinin daha fazla kullanılması ile ilgili bir beklentimiz var.
Hı hı.
Bu yöne doğru gidiyoruz. Ama unutmayın ki bir insana değdiğinizde, ki sağlık hepimiz için çok kıymetli ve onu kaybettiğimizde ancak kıymetini anlıyoruz.
Evet.
Bir iletişim sahibi olmamız gerekiyor. Bunu ne teknoloji kullanırsanız kullanın, sizin ve benim karşılıklı konuştuğumuz veya kişiye değdiğimiz gibi halletmemiz mümkün değil.
Hmm. Evet.
E, elbette şimdi teknolojiye bakalım. Hastaneden randevu almanız teknoloji sayesinde, bir laboratuvar sonucunu görmeniz teknoloji sayesinde, bizim hasta kayıtlarını tuttuğumuz sistemler, yeni teknolojik sistemler, bunların eğitimlerini zaten e, öğrencilerimiz alıyor, uygulamalarında görüyorlar, bunlarla birlikte e, mezun oluyorlar ve gün be gün değişiyor.
Doğru. Hı hı.
E, diyoruz ki e, uygulamalı alanlarda bu değişecek. Güçlendirilmiş sanal uygulamalar var, üç boyutlular var. Bunların hepsinden yararlanarak daha iyi nasıl mezun verebiliriz? Bunun gayreti içindeyiz.
Peki belli başlı alanlar var mı? Şunu, şunu da hep bilirsiniz, ben de çekinirim söylerken işte hangi alanda açık var onu seçsinler gibi bir e, düşüncem yok ama <clears throat> hangi alanda şu anda seçerlerse gerçekten de işe yerleşme oranları yüksek olabilir?
Bence sağlık alanında tercih edilen tüm <clears throat> bölümlerde işe yerleşme oranları yüksek olacak.
Yüksek.
Burada önemli olan kişinin gönlünden geçen ve mezun olduktan sonra da bu heyecanı, bu eğitim sürecini devam ettirebilecek bir alanı seçmesi lazım.
Evet.
Gene malumunuz tabii bu pandemide de yeniden gündeme geldi. En başta da konuştuk, tercih sebebi olabiliyor, hekim olun, hemşire olun gibi ailelerden gelen bir takım beklentiler olabiliyor.
Evet.
Ama orada öğrencimizin de, aday öğrencimizin de gönlünden geçeni bir kez daha tartması, kararını ona göre vermesi çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla her alanda mutlaka kendilerine bir yer bulacaklar. İster e, hizmet üreterek, yerinde sahada çalışarak, ister akademisyen olmayı gözünün önüne koyarak, çünkü bu alanın yüksek lisansı da var, üst düzey eğitimi de var, oradan akademisyen olma ihtimalleri var.
Tabii. Hı hı.
Araştırmacı olabilirler, her alana doğru yayılabilirler ama gönüllerinden geçeni tercih etmelerini ben öneriyorum.
Peki şimdi Vakıf Üniversitesi tercih edecek adaylar ve ailelerinin bir soru işareti de e, zor günler geçirdik. Ekonomik koşulları göz önünde bulundurursak bu çocuğu okutabilecek miyim? E, nasıl sürdüreceğim? Hadi başlattık, devamını getirebilecek miyiz? Bezmialem Vakıf Üniversitesi de burslara aslında önem veren bir üniversite. E, bu sene neler bekliyor burs anlamında adayları?
Evet, bu ÖSYM bursları diye tanımladığımız kontenjanlar zaten geçen sene olduğu gibi mevcut. Onun ötesinde de ilk tercih, kardeş indirimi veya bir takım belli ödeme şartlarında indirimler, burslar var.
Hı hı.
Öte yandan ihtiyacı olanların destek bursuna müracaat etmesi mümkün. Ayrıca da bir akademik başarı bursu dediğimiz sınıfında iyi bir performans gösteren arkadaşımızın bir sonraki dönemde bundan yararlanması da mümkün olabiliyor.
Hı hı. Şimdi sağlık alanı acaba bana göre mi? Ee, son sorum da bu olsun. Çokça işaret ediliyor. Sağlıkta işler yolunda, bak işe girme sayılarına bak diyorlar. Ya da işte biraz böyle kutsal, sadece doktor için, o önlüğü giyenler için söylemeyelim yani aslında sağlık çalışanı olmak. Ee, hele de şu günlerde e, gerçekten çok kıymetli. Onlar sayesinde atlatmaya çalışıyoruz bu günleri. Ee, bir bana göre mi bu bölüm? Nasıl anlarım? Hangi doğru soruları kendime sormam gerekiyor? Bu alan daha doğrusu.
Ee, çalışmaya hazır mıyım?
Hı.
yirmi dört saat enerjimi buna harcayabilecek miyim? İster diş hekimi olun, ister hemşire olun veya eczanede olun. Ee, bir nöbet sisteminiz olacak. Böyle bir yaşam düzenine hazır mıyım?
Hı.
Araştırmayı merak ediyor muyum? Bir kişinin acısını dindirmek beni ne kadar tatmin edecek? Başlangıçta belki maddi tatminim olmayacak. Önce manevi tatminim gelecek. Bunlar beni mutlu edecekse doğruyu tercih yapıyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkınız için. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Rümeyza Kazancıoğlu bizimle birlikteydi. Ee, birazdan eğitim fakültelerini konuşmak üzere tekrar karşınızda olacağız.